Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Sizlere orkide hakkında birazcık bilgi vereceğim. Bu benim böyle e, normal böyle marketlere gelen e, böyle aldığım bir orkideydi. Ve kurudu. Ve ben şey yaptım bunu. Şöyle aldım. E, tertemiz bir yıkadım. Toprağını aldım. Sirkeli suda beklettim. Mikroplarını öldürdüm ve tekrar e, orkidemi diktim. Ve e, ve şu an e, canlanmaya başladı. Şu iki yaprağı sonradan verdi. Ve de bu da e, öbür orkidem. Bu da kurudu. Yaprakları falan bayağı gitti. E, çok güzel çiçek açmıştı. O kurudu gitti. Tabii ki atmadım. Bunu da aynen aynı o şekilde yaptığım gibi yaptım. Ve şu an orkide çiçek açacak. Dalı şu şekilde uzuyor. Bunlar şey antoryum çiçek böyle. Bu bir arkadaşıma hediye olarak gelmişti. Ee, böyle. Almıştı, bir odaya atmıştı. Ee, hiç su vermemişti. Bayağı kurumuştu. Kurumuş vaziyetteydi. Tabii ben getirdim. E, üç parçaya böldüm. Birini bir arkadaşa verdim. İkisini kendim diktim. Ve e, toprağını değiştirdim. E, hayvan gübresi kattım. Ve şu an çok güzel, e, yavaş yavaş şu an gelişmeye başladı. Küçük küçük fideler vermeye başladı. Bu da kılıç çiçeğim. Bu sene çiçeklerim nazara geldi, öyle düşünüyorum. Çünkü başka bir açıklaması yok. Ee, böyle kılıç çiçeğim iki yıllıktı. Çok güzel büyüdü, gelişti. Ama e, birdenbire kurudu. Kurudu. Ben de şey dallarını böyle sağlam kalan dallarını, çürüyen yerlerini kestim ve e, bu şekilde bir bardakta suya koydum. Güneş alabilecek bir yerde şu şekilde. E, bir aydır suyu eksildiği an üstüne su ekliyorum. E, suyunu döküp bir daha doldurmuyorum. Ekleme yapıyorum. Ve bir tanesi böyle şöyle altlardan e, şey olmaya başladı. Alttan e, alttan yeşermeye başladı. Şöyle göstereyim size. Şöyle kök vermeye başladı. Şu şekilde iki tane kılınç çiçeğim bu şekilde kurudu. Şimdi bu iki tane e, çiçeğin dalı. Ve ben bunları atmaya kıyamadım. E, bu şekilde kestim. Böyle e, kökleri çürümüştü. Onları attım. E, bu şekilde hepsini kestim. Böyle suya suya koydum. E, bir ay olmuş birkaç tanesi. E, bugün de bugün de şu diğer kılıç çiçeğim kurumuştu. Şu üç taneyi, şu üç tane uzun uzun olanları getirdim, koydum. Bunları ayrı ayrı saksılara ekeceğim işte. Ama tam e, bir o köklensin o şekilde. Orkidem de inşallah çiçek açacak bu şekilde.
Ee, bu da bu da bir senedir böyle. Ama e, geçen baktım ki çocuklar sökmüş, indirmiş, indirmiş oraya. Ben de bir gün boyunca içeri girmemiştim. Aldım orkideyi, tekrar toprağına tertemiz yıkadım. Orkidemi tekrar ektim. Yani çok şükür hiçbir şey olmadı ve orkidem e, canlanmaya başladı.
Bu da aşk merdiveni.